Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Az sonra başlıyoruz. Like'lara abone olun.
Yağlı kurşunlar yırtıyor geceyi, korku dağları sarmasın yüreğim, açmasın güller yolunda göçün, yurdumdan uzak atmasın yüreğim. Yar yazman içti yazgımın karası, ayrılık tutmuş elinin kınası. Gelse de Rumeli elveda sırası, gölgenden uzak atar mı yüreğim? Yar yazman içti yazgımın karası, ayrılık tutmuş elinin kınası. Gelse de Rumeli elveda sırası, gölgenden uzak atar mı yüreğim?
Alıcı kuşlar bekliyor geceyi, zincire vursan durur mu yüreğin? Ayrılık verme sen kadir meydan, yarinden uzak atmasın yüreğin. Yar yazman içti yazgımın karası, ayrılık tutmuş elinin kınası. Gelse de Rumeli elveda sırası, gölgenden uzak atar mı yüreğim? Yar yazman içti yazgımın karası, ayrılık tutmuş elinin kınası. Gelse de Rumeli elveda sırası, gölgenden uzak atar mı yüreğim?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi birazdan on altı otuzda enflasyon açıklanacak. Kısa bir yayın çıkmam gerekiyor. Tam enflasyon açıklandıktan sonra bitireceğiz yayını. Sonra tekrar açarız. Şimdi e, enflasyonda e, beklenti veya beklentinin altında bir rakam bekliyorum. Nedenini de hemen anlatırsak. R I M F enflasyon beklenti E T F'si enflasyon beklenti E T F'si düşüş trendinde. E, günlükte sattı. E, günlük M A yirminin altında dün yukarıya doğru bir shooting star yaptı ve reject yedi. Bugün yani o on yedi dakika sonra büyük ihtimalle ya beklenti ya da beklentinin altında bir rakam gelecek. Ee, onun dışında başka gelişmeler de var. Şimdi Monero üç yüz otuz üç dolardan almıştım düşüşte Kasım'da, yirmi bir Kasım'da aldım. Bir buçuk aydan işte yaklaşık bir buçuk ay, bir ay yirmi gün gibi bir sürede iki x yaptı. üç yüz otuz üçten aldım. Millet ağlarken Herkes ağlıyordu. Biz düşüşten bunu aldık. Bir de bazı gerizekalılar çıkmış. Yok takipçilerinin yüzde doksan beşini batırdı. Batırdı ne demek? Ben zaten herkes kendi hareket etsin diyorum. Artık batan nerede? Bir de daha önce de yine bazı gerizekalı çocuklar bunu yapıyor. Dikkat çekmek için. Yok ben batmışım bilmem ne. yüzde doksan beşi tersten okumuş galiba. Ha? Başarı oranı bu. Buradan direkt takip edebilirsiniz. Copy Trade'de, M E X C'de benim bütün işlemlerim. E, pozisyonlarım burada. Zaten iki x, iki x pozisyonlarda hiçbir zararım yok. Bunlardan karla çıkacağım. Tek zararım ödediğim faiz. O da oldu. Ee, şeyde yüzde doksan beşi de geri zekalılar. Şuradan gösterelim. Kimi batırmışız? Al. Açarsın buradan bakarsın. yüzde doksan beş başarı oranı, win rate. Görüyor musun? Burada da e, şu anki pozisyonlar. İsteyen buradan ko-, to-, kopya, e, e, takip edebilir. Tamam mı? Bir sürü geri zekalıyla uğraşmak zorundayız bu piyasada. Tamam, bizim üzerimizden prim yapmaya çalışan hesaplar var. Takipçi toplamaya çalışıyorlar. Gelsinler bir tane kendileri hedef versinler. Tamam mı? yüzde doksan beş benim copy trade'lerim bu. Yaptığım trade'ler burada. Tamam mı? Son üç tane de pozisyonda tersteyim şu an. Durum bu. Onlardan da bekleyeceğim, çıkacağım. Daha önce de bekledim. Ha, başarılı bir trade mi? Hayır. İçeride kaldık, bekledik. Matrix'i dinleseydik yüz on üç binde sat vermişti. Bunlar olmayacaktı. Matrix şu an aldı günlükte. Ee, bana göre önü açık. Şimdi Tom Lee'nin bazı açıklamaları var. Ethereum'da dört yüz seksen yedi milyon galiba yine stake etmişler. dört milyar dolara yakın stake'te duruyor Ethereum'ları. Siz satın yani. Tamam mı? Siz satın. Şimdi ee, yetmiş beş nokta altı milyon dolarlık spot almışlar. Bundan üç saat önce de dört yüz yetmiş sekiz milyon dolar daha stake dedi. Toplam dört nokta on yedi milyar dolar Ethereum stake diyorlar. Sen sat. Tamam mı güzel kardeşim? Ha. Sen sat. Bunlar alıyor. Tamam mı? Monero'yu da ben üç yüz otuz üçte aldığımda sen satmalıydın ve shortlamalıydın. Tamam mı? Düşüşte iki bin yedi yüz kırk beşten Ethereum aldım. üç yüz otuz üçten Monero aldım. Aster aldık. O biraz terste bıraktı. Onu da bir dolardan aldık. Tamam mı?
Aster terste ama o da açılmaya çalışıyor. Günlükte yeşil kuşak açılmış. Büyük ihtimalle büyük bir hareket gelecek. Kendi kararınızda. İsteyen girer, isteyen girmez. Yine Monero gibi bir hareket olacak bunda. Daha büyük, hatta bunun potansiyeli daha yüksek. Şöyle aşağıdan yeşil kuşağıyla açılıyor. Kendi paranız. Ne yaparsanız yapın. Beni ilgilendirmiyor. Evet. Şimdi şimdi bakalım. iki yüz bin lirayla kademeli alsat yapıyorum. Düşerken de kazanıyorum. Çıkarken de günlük ortalama beş bin. Gayet güzel. Ee, Litecoin'e bakabiliriz. Evet. Maliyet düşürdüm pozisyonlarda. Bir tanesi daha yukarıdaydı. yüz on beş bindeydi. Aşağıdan tekrar giriş yaptım. Maliyet düşürdüm. Şurada görebilirsin. Şunun maliyeti yüz beş bin ne indi? Daha yukarıdan, daha tepeden girmiştim. Şuradan gösterebilirim. Şuradan gösterebilirim. Şurada pozisyonlardan bakın şurada görebilirsiniz. Şimdi Bitcoin'e e, bir doksan sekiz bin yüzden girmişim. Bir de yüz on dört bin dokuz yüz yirmi ikiden giriş var. Tamam mı? Maliyeti burada düşürdüm. doksan sekiz binden girdiklerimden düşürmüştüm. Tamam. Durum bu. Ee, isteyen istediğini yapsın. Evet, hoş geldiniz. Dash. Dash uç, uçacak demiştim. Yani bu Zcash'le gelen olay. Yani ben tercihimi Monero'dan yaptım ama aynı şekilde Dash de gidecek dedik. Şimdi Monero'da da yedi yüz elli bekliyor. Çıkmadım hala bu arada. yedi yüz ellide çıkarım ama. altı yüz seksen sekizi gördü. Çıkmadım. Ee, daha çıkılacak bir durumu yok. Ee, yedi yüz elli gibi çıkacağım. dokuz saydı. Belki biraz gevşeyebilir ama üstüne sayma durumu olabilir. O da şeyle, e, enflasyon ve piyasanın hareketiyle şey olacak. Ee, şimdi Dash'e bakalım. Dash, Zcash, Monero bunların hepsi aynı tür coinler, privacy coinleri. Bunların bir numarası Monero'dur. Dash düşeni kırmış, Matrix günlükte al vermiş. Al verince böyle oluyor. Matrix edini. Bu kadar basit. Yani Matrix'in günlükte al verdiği bütün coinler uçtu. Koinvizyon Matrix nokta com'dan şey yapabilirsiniz. Burada chat'e de sorup bilgi alabilirsiniz. Ee, İster, isteyen değerlendirebilir. Şimdi Dash günlükte al verdi. Yeşil iki aşağıdan yukarıya baş verdi. Ee, tabii şişme durumları olmuş olabilir ama devam edecek. Tabii şişmiş. Vadeli de biraz vermişler. Biraz verilebilir. Ama on dakika sonra faiz açıklanacak. Faiz iyi gelirse yine yukarıya gidebilir. Şimdi dominansta bir düşüş beklentimiz dünden beri var ama yukarı çıktı. Dirence girdi. Bugün e, enflasyon düşük çıkarsa dominanstaki düşüş devam edecektir. Birazdan on dakika içinde her şey belli olacak. Tether dominansı da saatlikte sattı. O da birazcık yukarıya gitti ama aşağıya gitmeye çalışıyor. Ee, yani dediğim gibi Dash, Dash buradan e, e, şişmiş saatlikte. Biraz düzeltmesini yapıp devam ettirecektir diye düşünüyorum. İsteyen satsın. Ee, şimdi yine Bitcoin'in bana göre isteyen satsın. Ne yaparsanız yapın. Tamam, ne yaparsanız yapın. Bitcoin'in bana göre fiyatı ucuzdur. Çok ucuzdur hatta. Yani bu sadece yüz yirmi altı bine göre ucuzluk değil. Bu iki yüz yirmi bine göre ucuz. Ben iki yüz yirmi bin bekliyorum. Benim beklentim bu. Geri gelmez. Belki yirmi iki bin gelir. Tamam mı? Ben iki yüz yirmi bin beklerim. yirmi iki bin gelir. Tamam mı? O kadar. Ne istiyorsanız onu yapın. Evet. Şimdi şey açıklanacak. Şimdi şey açıklanacak arkadaşlar. Ee, Monero, ay Monero diyorum. dokuz dakika sonra Amerikan enflasyon fiyatı rakamı açıklanacak. Önemli bir veri. Birazdan açıklanacak. Açıklandıktan sonra yayını bitireceğim. dokuz dakika var, çıkmam gerekiyor çünkü. Ee, birazdan açıklanıyor. Evet, hoş geldiniz. Altın. Şimdi altında da ne yaparsan yap. üç binden beri yükselecek diyorum. Ben üç binde yükselecek derken satmalıydın güzel kardeşim. Hala yükseliş diyorum. İlk aşamada dört bin yedi yüz elli, sonra beş bin diyorum ama sen sat. Tamam mı? Heh. Sen sat ve shortla. Tamam mı güzel kardeşim? Ee, bu yırtılıyor. İlk aşamada dört bin altı yüz yirmi bir, sonra çanak kulp yapıyor. Aşağıdan yukarı baş vermiş zaten. A T H üstüne A T H yapacak. Tutamazsınız altını. Gümüş de paralel gidecektir. Altında gümüş paralel gidiyor. Altını, gümüşe de bakalım.
Şimdi tırmanıyor. seksen yedi gider. Bu, bu daha da gider. Aşağıdan yukarı yeni ver. yüz dolara doğru gidiyor gümüş. Onu söyleyeyim. Bu yüz dolar psikolojik direncini gösterirler artık. Bunu çekim kuvvetine girmiş. Direnci kırmış. Direnci kırmış. Şurada direnç kırılmış gider. Yani yine bu da enflasyonun düşeceği hareketleriyle alakalı altındaki bu hareket. Yani altın, çünkü faizler düşünce altına yarıyor. Faiz düşecek, göreceksiniz. Yani enflasyon iki nokta yedi hedefi, iki nokta hedefine doğru gidiyor. iki nokta yediye düşecek bugün büyük ihtimalle. Ondan sonra daha da gidecek. Tabii esas bu Trump'ın gümrük tarifelerinin iptali gündemde. O yasa e, yüksek mahkemenin kararı bekleniyor. O etkileyecektir. Artı e, kripto varlık yasası Amerika'da. Onun da meclise gelmesi bekleniyor. Orada da yine bunların hepsi olumlu bana göre. Yüzlük yüzlük kuyruğuna girdik. Bu iş böyle ama yani yine silkelemeler olacak. Yedirmezler. Yani her an yüzde bir, yüzde ikilik, yüzde üçlük hatta düşüşler olabilir. Bunlar normal hareketler. Yani bunlarda ağlayacaksanız bu işlere hiç girmeyin zaten. Yani bunlar yüzde ikilik, yüzde üçlük harekette ağlıyorsan zaten yüksek kaldıraç veya stopsuz, şuursuz giriyorsun demektir. Yani ne yaptığın önemli değil. Sen kaybetmeye mahkumsun. Girdiğin yön de önemli değil. Şuursuz giriyorsan, risk yönetimi yapmadan yüksek kaldıraçla, stopsuz, şuursuz giriyorsan o zaman patlamaya mecbursun zaten. Yani girdiğin yön önemli değil. Tamam. Evet. Şimdi Şimdi Ethereum'dan sonra B T C'de eşek olmuş kripto eşekler cenneti. Ee, bu, bu hissiyat öyledir hep. Sen, sen bir şekilde çıkacaksın, eğleneceksin ki başkası alacak. Bu iş böyle. Birisi satar, birisi alır. Birisi bakar, birisi şey olur. İşte biz üç yüz otuz üç dolardan Monero alırken ağlıyordu herkes. iki x yaptı. Bir, bir ay yirmi günde. Ne var? Hangi şey yaptı bunu? Değil mi? Ama tabii hiç tıraş. iki x yaptığını şey yapıyoruz. Tweet atıyoruz. otuz tane retweet like geliyor. Anladın mı? Bir tane gerizekalı çıkıyor. Günaydın diyor. Bin tane like geliyor. Ben ne diyeyim? Anladın mı? Al. Şurada üç yüz otuz üçten almışız. Tamam mı? elli iki tane like gelmiş. iki x yapan coin'e. Anladın mı?
Olay bu. Yani ne yaparsanız yapın bana ne ya. Şimdi dört dakika kaldı. Birazdan borsa aç, şey borsa on yedi otuzda açacak ama birazdan enflasyon açıklanacak, bekliyoruz. Evet, hoş geldiniz. Şimdi bakacağız. Solu yukarıdan aldık. Solu tepeden aldık. Onu da bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Onu FOMO ile aldık. Diğerini düşüşte aldık. Fark etmez. Ona bakarsan Wilfy'de ön satışta bir buçuk sentten aldım. otuz sentte sattım. Ya alırım satarım. Bana ne? Ben kazandığım zaman sen mi kazanıyorsun? Ben kazanırsam ben kazanıyorum. Ben kaybedersem ben kaybediyorum. Sen kazanırsan kendine kazanıyorsun. Kaybedersen kendine kaybediyorsun. Evet, üç dakika kaldı. Evet, üç dakika kaldı. Enflasyon açıklanıyor. Enflasyonda R I M F nedeniyle düşüş bekliyorum. Bakalım ya beklenti ya beklentinin altında gelmesini bekliyorum. Yani yüksek beklemiyorum enflasyon. Ya beklenti seviyesinde ya beklentinin altında bekliyorum. R I M F düşüş trendinde enflasyon beklenti E T F'si. Şu zamana kadar işimize çok yaradı, yaradı. Ona göre enflasyon tahminlerimiz başarılı oldu. iki dakika kaldı. L T C'ye bakalım. Şimdi L T C uzun zamandır baygındı. L T C günlükte sata dönmüş yalnız. Günlükte sat yakmış. İlk önce al yakmış, tutunamamış. Sonra günlükte sata dönmüş ama sat yakmış. Sat verecek mi bilmiyoruz. Yani bugün bu enflasyon rakamıyla toparlayabilir. Gün kapanışını takip etmeniz lazım. Şu an için iyi durmuyor. Yani şu an için iyi durmuyor ama bu büyük coin'dir. Yani böyle sevdiğim bir iş değil. Bana göre bir özelliği de olan bir şey değil. Yani Litecoin çok eskidir. İlk altcoin'dir. Bitcoin'den sonra çıkan. Bitcoin koduyla yazılmıştır. Bitcoin'e daha hafif bir alternatif olarak çıkmıştır. İsmi Lite de oradan gelmektedir. Ama Bitcoin'de Lightning Network'ün gelmesiyle bu görevini bitirmiş bir coin'dir esasında. Ama camiası vardır, eskidir vesairedir. O yüzden varlığını sürdürmektedir. Şu an haftalıkta satta, günlükte yeni sat yakmış. Pek pek iç açıcı gözükmüyor ama sat yakmış, sat vermeyebilir. Gün kapanışını takip etmeniz gerekiyor.
Evet. Sağ olun. iki bin on dokuzdan beri seni takip ediyorum. Kazandım, kaybettim. Kaybettiklerim kendi hatamdan ama senin kadar grafiği iyi okuyan birini görmedim. Bazen haberlerden dolayı terste kalıyoruz ama habere bir şey yapılmaz. Öyle. Zor yani, grafiği de yanlış okuyabilir. O da olabilir. Yani ama habere karşı bir şey yapamayız. Yani Trump çıkar bir şey söyler, iner çıkar. Yani bunun, bununla yapabileceğimiz bir şey yok. Elimizden geleni yapıyoruz burada. Son bir dakika. Son bir dakika enflasyon açıklanma öncesinde giriyorlar. Evet, açıklandı. Yukarı hareket geldi. Evet, shortlayın siz. Evet. Shortlayın. Tamam mı canlarım? Siz shortlayın, tamam mı? Ha. Şimdi bakalım enflasyon ne geldi? Evet. Sabit iki nokta yedi enflasyon beklenti oranında geldi. Beklenti enflasyon beklenti oranında geldi. Evet, beklenti oranında geldi. Enflasyon beklenti oranında geldi. yüzde iki nokta yedi. Evet, beklenti veya beklentinin altında gelecek demiştim. Beklentinin üstü gelmedi. Beklenti oranında geldi. Bir anlık kılçık yaptı. Bakalım şimdi. Şimdi bu ilk açıklandığı zaman bir yukarı, bir yukarı, bir, bir yukarı, bir aşağı olur her zaman. Şimdi burada altına bakmak gerekiyor esas bu enflasyon meselesi altından anlanır. Altın yukarı gidiyor net. Olumlu etkileyecek altın. Altında dört bin yedi yüz elli gelir. Peki şimdi enflasyon düşük veya beklenti şeklinde çıktı mı niye yükseliyor fiyat? Fed'in yumuşayacağı e, beklentisi nedeniyle. Tamam mı? Fed'in yumuşa, yumuşayacağı beklentisi nedeniyle şu an altın dört bin altı yüz on dört, dört bin yedi yüz elli bekliyorum yakın bir zamanda. Bu hafta gelebilir. Ee, sonra beş bin bekliyorum altında. Ama bu sene altı bin dolar bekliyorum. Ama tabii dalgalanmalar olacaktır. Dümdüz gitmez. Şu an çok bariz bir şekilde yukarıya gidiyor. Ee, şimdi şeye bakalım. Birazdan toparlayacağım. Ee, Dow Jones Futures'a bakalım. Borsa açılacak. on yedi otuzda borsa açılışını takip edin.
Dow Jones Futures'da da çok devasa bir yükseliş oldu. Yani Bitcoin'den daha e, yüksek bir e, hareket geldi. Çok sağlam bir breakout. E, çok ciddi bir hareket bu. E, Bitcoin'de birazdan doksan üç geliyor. Ama siz satın, tamam mı?